O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
İnek Nöbeti.
Halvar sana ne getirecek çok merak ediyorum.
Bu gece evlilik yıl dönümümüz olduğunu hatırladığı sürece gerisinin pek bir önemi yok.
Bu yüzüğü verdiğimde annenin yüzünün alacağı hali çok merak ediyorum evlat.
Ben de öyle ama dikkatli ol baba, düşüreceksin.
Ah, <laughs> beni o kadar da sakar mı sandın abi ki? Oh, hayır. Yüzüğümü geri ver hemen. Geri ver dedim sana.
İneğime ne yaptığını sorabilir miyim acaba?
İneğin çok yaramaz bayım. Az önce karımın yüzüğünü yuttu.
Demek öyle.
Evet ve seni uyarıyorum. O yüzüğü almadan buradan gitmeyeceğiz.
O zaman iyice sindirinceye kadar bekleyeceksiniz.
Tamam.
Sizi uyarıyorum, bu saatler sürebilir.
Saatler mi? O zaman bu akşamki yemeğe asla vaktinde yetişemeyiz. İneği de yanımıza almalıyız baba.
Aa, yapma Vicky. Şaka ediyorsun değil mi?
Yanımıza alırsak biz Flake'e varana dek yüzüğü çıkarmış olur baba.
Peki bu arsıza ne istiyorsun? Yani bu güzel ineğine demek istedim.
Ülkenin en iyi sütünü verir o. İneğim satılık değil, alamazsınız.
Peki.
<laughs> Peki.
Peki.
Reis, bir de şunu dene. Fletcher hep beni bununla kovalar. Ne?
Hemen buraya dön. Seni yaramaz inek.
Hadi Vikingler, artık gidelim.
Hiç faydası yok. Ylva hayal kırıklığına uğrayacak ama beni anlayacaktır. Eve dönme vakti geldi.
Ama baba, bir Viking asla vazgeçmez.
Hadi gemiye, gemiye.
<laughs> Onu gemiye nasıl bindireceğimi biliyorum baba.
Ciddi misin?
Hadi gel güzel ve şirin inek, gel bakalım. Hadi. Gel de al şunu. Hadi benim küçük dostum bu taraftan. Hadi küçük mü, yürü.
Bunu çok iyi düşündün Vicky.
Hadi bakalım güzel ve şirin inek.
Gerçekten de babasının oğlu bu çocuk.
<laughs> Bence sen ve o inek bir sirkte çalışmalısınız.
Hayır, onlara dokunamazsın.
Yakaladım.
Sessiz olun biraz. Yeni yolcumuzu korkutmamalıyız. Tamam işte Pax. Dışarı çıktığı zaman o yüzüğü kaçırmadığımızdan emin olalım lütfen.
<laughs>
Oh, artık daha fazla uzun sürmez.
Birazdan annemin yüzüğünü alırız baba.
Beni bekle. <laughs> Gel buraya yaramaz şey seni. <laughs>
Artık başka seçeneğimiz kalmadı sanıyorum. Fax.
Baba.
Çok üzgünüm Vicky.
Hepimiz için en iyisi bu küçük yaramaz.
Bundan sonra kıpırdayamayacağına göre belki varmadan bana yüzüğümü geri ver de kurtul.
Çabuk. Ben İlva'yı biraz uzaklaştırdıktan sonra ineği bir yere saklayın ve yüzüğü alıp bana getirin.
Peki reis.
Peki reis.
Halvar!
Oh. İlva'nın hiçbir şeyden haberi olmamalı. Kimse durumu ağzından kaçırmasın sakın. Anlaşıldı mı?
Esnor, senin tarafı biraz daha kaldır.
Hayır, sen senin tarafı biraz indir.
Boyun gibi aklın da kısa.
Kısa mı? Ben kısa boylu değilim bir kere. Al.
Halvar!
<laughs>
Aa, Halvar, geri döndün. Demek ki hatırladın.
Evet, hatırladım İlva. <laughs> Bu harika. En şık göz bandımı alayım. Birazdan yanındayım canım. <laughs>
Mü.
Ha?
Ha?
Mü.
<laughs>
Yanınızda bir inek mi getirdiniz?
İnek mi? Ne ineği? Aa, onu kastediyorsun. Evet, bir ineğe benzediği doğru. <laughs> Her neyse, onu sana evlilik yıl dönümü hediyem olacağı kesindi. Öyle değil mi? <laughs>
Ah, burada yeterince oyalandık. Gel üzerini değiştir. Şık olmanı istiyorum. Güzel bir banyo bütün yorgunluğunu alacaktır.
İlva, benim yıkanmaya ihtiyacım yok canım. Ben gayet iyiyim ve...
Aha! Bize elma gerek hem de çok fazla. Ama olgunlaşmamış olanlarından.
Aa, İlva turta yapacak. Yaşasın.
Hayır, elmalar inek için.
Hazır mısın?
Az kaldı.
O elmalar daha olmamış. Bence yememelisin yoksa karnın ağrır.
Miden çok fena bozulur.
Kesinlikle.
Aa, <laughs> hadi ye bakalım küçük yaramaz.
Çıkma vakti geldi. Arkadaşlarımız bizi bekliyor. Şimdi kalkanını temizlemenin sırası mıydı Halvar?
Ha? Ne? Ben mi? <laughs> Elbette hayır İlva.
Senin neyin var böyle? Galiba gecikmemizi istiyorsun, öyle mi?
Bu uzun sürmeyecek Hilva. Sadece bunu bitirdim mi tamamdır.
Heyecanlı olmanı anlıyorum Halvar. Bugün büyük bir gün biliyorum.
Evet.
Yüzük buralarda bir yerde olmalı. Yani orada.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hayır, hayır, bana bakmayın.
Bize Vikinglerin en cesuru ve en gözü pekini bulmak kalıyor o kadar. Snor!
Sanırım kasabadakiler beni bekliyordu. <laughs>
Aa, evet haklısın Snor. Zaten Vikinglerin en cesuru da Ture'dir, öyle değil mi? Babam daima böyle söyler.
Ture mi? Hayır, o bu işi asla beceremez. Halvar'a ne kadar cesur olduğumu söyleyeceksiniz ama öyle değil mi çocuklarım?
<laughs> Evet, hediye de geliyor. <laughs>
Aa, bu ne kadar güzel bir yüzük böyle. Kalbimde daima çok özel bir yeri olacak.
Benim kalbimde de çok özel bir yeri olacak.